Bakın son kez söylüyorum, tamam mı? 1 artı 1 kaç yapıyor? Ablacığım 5 yapıyor. 3 yapıyor abla. 3 3. Ya of ne 3'ü, saçmalamayın. 1 artı 1 2 yapıyor. Nereden çıkarttınız 3'ü 5'i 7'yi 8'i? Of bunlar hiçbir şey anlamıyor. Daha sizin malzemeleriniz gelmedi mi? Ay ablacığım hayır gelmedi. Abla hadi kovalamacı oynayalım. Saklambaç oynayalım. Tamam, malzemeleriniz gelene kadar saklambaç oynayalım. Ama sonra ders çalışacağız, tamam, okula gideceksiniz. Tamam abla tamam. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3. Hadi kardeşim saklanalım. Ben şu tarafa gideyim saklanayım şöyle şuranın arkasına. Tamam tamam, ben de saklanıyorum. Ben de buraya saklanacağım. 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bakalım bunlar neredeymiş? Bakayım. Benim kardeşlerim. Hani bu kızlar neredeymiş ya? Bu kızların buraya odası mı gelecekmiş? Ne yapacakmış bu kızlar? İşte seni gördüm. Naz. Sobe sobe. Of ya, beni sakladı. Beni gördü. Çok güzel saklanmıştım. <laughs> Bana ne, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Ha Naz ağlama. Bakayım İlkim neredeymiş? Sobe sobe, ben saklanmayı çok iyi bilirim. Aferin sana. Sen çok güzel saklandın. Tamam Naz, ağlamayı bırak artık. Hey, birisi baksın buraya. Suzan Hanım'ın paketi burada. Suzan Hanım'ın paketi burada. Evine gitmesi gerekiyor. Hey, neredesiniz? Geldim ya, geldim tamam. Suzan Hanım'ın paketini alayım da teslim edeyim bir an önce. Bu mu paket? Ay ne kadar da ağırmış bu paket ya. Şapkası çıkıyor. Alayım da arabaya götüreyim. Suzan Hanım'ın paketini ben götüreyim. Vallahi Suzan Hanım çok iyi bir müşteri. Şunları şöyle koyalım. Gidiyoruz. İşte geldik. Suzan Hanım'ın paketini hemen teslim edelim. Kapıyı çalayım. Ay düştüm. Şöyle paketini kapıya bırakalım. Zile basalım. Suzan Hanım, Suzan Hanım paketinizi bıraktım buraya. Gidebiliriz. Ay paketim gelmiş. Kızların paketi gelmiş. Arkadaşlar Suzan çocuklar için bir şeyler sipariş verdi. Bakalım ne sipariş vermiş. Şimdi hemen götürüp çocuklara verecek. Çocuklar paketiniz geldi.
Arkadaşlar Suzan evine yeni eşyalar alacak, yeni şeyler alacak. O yüzden şimdilik geçici olarak bu evde kalıyor. Normalde Suzan'ın evi burası değil biliyorsunuz. Ama Suzan çok yakında kendi evine yeniden düzenlemiş bir şekilde gidecek. Şimdi götürelim ve verelim. Bakalım bebeklere sürpriz paket neymiş, ne kargo gelmiş. Ay ne oldu Suzi, geri aşağı mı indin sen? İnanamıyorum Suzi. En iyisi üst katta açayım getireyim arkadaşlar Suzi'yi. Bakın arkadaşlar bu arada bugün saçlarımı bu şekilde topladım. Bir süredir saçlarımı böyle toplamak hoşuma gidiyor. Böyle dümdüz çok güzel duruyor. Bence çok temiz bir saç duruyor. Getirelim bakalım Suzi'yi. Kızlar bakın kargonuz geldi. İşte burada. Aa, Naz ne oldu? Neden ağlıyorsun kızım? Ablam beni yakaladım. Ay saklambaç oynarken beni sobeledi. E kızım sobeleyecek tabii ki de, o senin ablan, oyun oynuyorsanız sobeleneceksin. Hadi oturun bakalım. Sevalcığım sen kardeşinin kargosunu açarsın. Bakalım ne varmış burada. Ay, İnanmıyorum. İkinize de çanta gelmiş. Çok güzel. Wow, birer tane de suluğunuz var. Ben bu çantayı istemiyorum. Bunu istiyorum. Tamam al, bu senin olsun. Bana ne ya, ben de bunu istiyorum. Of anne ya, niye ikisinden de aynısını sipariş vermedin? Bu senin, bu da senin. Şöyle koyalım. Çantalarınızı hazırlayalım. Yarın okula gidiyorsunuz. Bakın bunlar da beslenme çantalarınız. Okula dönüş hazırlığı yapıyoruz. Bunlar sizin kalemin. Hepsinden birer tane aynısından var, tamam mı ikinize de? Annem ikinize de aynı şeylerden sipariş verdi. Şu senin. Bu kalem senin. İsterseniz bunları çantalarınıza koyabiliriz. Evet abla, çantalarımıza koyalım. Sonra da ders çalışalım. Tamam canım, size ders çalıştıracağım. Şöyle koyalım. Bu kalemler de senin kalemlerin. Şöyle masanın üstüne çıkartalım. Aa, bu kimin defteriymiş? Çok yazı var bunun üstünde. Şu da şöyle. Annem kırtasiye alışverişimizi buradan yaptı. Çok güzel değil mi kızlar? İnternetten sipariş verdik. Şimdi şu senin kalemin, al bakalım eline. Al sana kız kalemi. Bu da senin, al bakalım eline. Şimdi bunlar da defterleriniz. Ben şimdi size soru soracağım. Siz de bana cevap vereceksiniz, tamam mı kızlar? Tamam abla. Şunları da koyalım. Anne bu malzemelerin hepsi tamam değil mi? Sonra kızların eksik bir şey çıkmasın.
Yok kızım, hepsi tamam, merak etme. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle yapalım. Şu da senin. İşte bitti. Çantalarınız hazır. Beslenme çantalarınız da hazır. Abla hadi soru sor. Tamam canım. Otur bakalım şöyle. Şunu da şöyle. Sen de şöyle defterini koy bakalım. Al sen de şunu. Al sana eline. Tamamdır. Evet kızlar. Şimdi siz yarın kaçıncı sınıfa gideceksiniz? Abla ben ana sınıfına başlıyorum. Ben de ana sınıfına başlıyorum abla. Çok güzel bir kalemmiş bu arada. Çok sevdim. Aferin size. Annem size tahtalı sipariş verecek. Bundan sonra oradan bol bol ders çalışacağız, tamam mı canlarım? Tamam abla. Aferin size. Anneciğim, ben kızların çantalarını hazırladım. Sen de yarın beslenmelerini hazırlar, okula bırakırsın. Tamam kızım, aferin sana, teşekkür ederim. Okula dönüş hazırlığımız bitti. Oley! Gideyim de ben de kendi çantamı hazırlayayım. Arkadaşlar, internetten sipariş verdik ve bütün kırtasiye malzemelerimiz geldi. Suzi'nin kızları ikisi de çantalarını hazırladı. Kızlar ve Mete bir araya geldiğinde kreşte çok büyük yaramazlık yaptıkları için annesi onları farklı farklı okullara gönderdi. Evet arkadaşlar, bundan sonra Mete, Naz ve İlkim aynı sınıfta olmayacaklar. Başka sınıflarda olacaklar. Aynı kreşte başka sınıflarda olacaklar. Yakında Mete'nin de okula dönüş çantasını hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu tarz hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.